Tabii okunmaz mı?
Çeksin cezasını.
Aslında yavrum bunlar var ya, asacaklar, asacaklar. Vallahi asacaklar bunları. Ben her zaman diyorum ya, şimdi yakaladılar içeride bunlar beslenecek. Nasıl yani bizim ciğerlerimiz yandı. Benim yarenimin, baba sus diyor benim o kuzum.
Helal olsun devlete, bırakmayın peşini.
Helal olsun.
Vallahi bırakmayın.
Allah razı olsun.
7 sene oldu bak. 7 sene sonra.
7 sene bitecek, 7 sene kalmadı daha, şöyle bir ay kaldı, 7 sene bitmiyor.
Evet. 7 sene sonra yine de
Güzel yavrum benim. Nasıl kıydınız, nasıl kıydınız, nasıl kıydınız? Sus, sus, sus.
asıl tetiği çeken buymuş.
Benim yavrum cennetinde. Peygamber Efendimizin komşusu yanında sancı altında. Ama bunlar cehennemin ta şeyinde yanacak bunlar inşallah.
Çok şükür yakalandı şerefsiz, affedersin kuz.
Aynen öyle.
Haberi duyduk, daha çok sevindik ya. Sabahın aradı Atalay Bey beni.
Aynen, sabah dedim ki sırayla aradı bizi.
Eski Bingöl Emniyet Müdürü Atalay Ürker Bey aradı ve tetikçinin yakalandığını söyledi. En büyük sevincimiz o oldu bizim. Onu alınca büyük bir müjdeli haber almış olduk. En azından şehidimizin kanı yerde kalmadı. İnşallah en ağır şekilde cezalandırılacağına devletimiz tarafından inanıyoruz. 7 senedir bırakmadığına göre bundan sonra da bırakmayacaktır ümidindeyiz. İlk gün bayrak asıldı. 7 senedir o bayrak hiç inmedi. Bayraklar soldukça değiştirildi. Herkesin görüşüne saygım var. Saygım sonsuz. Ama şu bir gerçek ki bu dönem kadar da bu şehitlere sahip çıkan hiç kimse olmadı. Ve bu terörü bu devletin, yani şunki hükümetin kadar kimse üzerinde durmadı. Ve önceleri de bu şekilde devam edeydi, belki de bu şehitlerimiz bu kadar şehit olmayacaktı. Çok çok iyi. Çok çok iyi. 10 numara hem de. Daha bundan iyi ne olacak? Terör bitti. Memlekette bitti terör. Tek tük çıkıyor, o da çıkacak. Beş parmağın beşi bir değil. Her iki ilde ve şeyde, devlette var. Ama şükürler olsun. İnşallah sonuna kadar da geleceğine inanıyorum bu işin.
Özen gösterelim. Saf tanzim yapmadan lütfen namaza başlamayalım. Allah'ın
Yavaş, acele etme, acele etme. Dikkatli.